Kardeşlerim hepinize merhabalar. Bugün yine her zaman olduğu gibi efsane bir videomuz var. Kardeşlerim gördüğünüz gibi bugün T bir maçına geldik. Hanwha Life'la oynuyor. Playoff mücadelesi var. Normalde bilet bulmak için tüm mücadelelerimi verdim ama maalesef bilet bulamadık. Onun dışında da hani normalde farklı yollardan bir böyle denk geldi, baktım. Sonra fiyatını falan da gördüm zaten. Ayrıca zaten yapmazdık ama yine de ben size o bilgiyi de vereyim. elli bin T L'ye satıyorlardı bu maçın biletini. Ciddi söylüyorum. Normalde kaç para? yedi yüz elli lira. yedi yüz elli liraya almaya çalıştım. Alamadım. elli bin T L'ye satmaya çalışıyorlardı. Ben de onlara böyle yaptım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şimdi geçtik bir içeriye. Zaten maça giremeyeceğiz. Ama ben size LoL Park'ı tanıtacağım. Hani içerisi bayağı güzel çünkü biz daha önce geldik. O yüzden hani az çok fikrim var. O yüzden de sizlere çok güzel bir tur yaptıracağım. Geçelim. Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir kenara çektim bizi. Burası biraz kalabalık. Zaten gezdireceğiz her yeri. Önce şu tarafa doğru gidelim. Hani oradan başlayalım. Böyle geriye doğru geliriz. Aralarda zaten kupaların olduğu yerler falan var. Şurada da L C K Shop var. Eğer L C K Shop'tan satın alınabiliyorsa şu an. Dün Gen G'nin sold out'ta her şeyi. Gen G bir de T bir forması alıp sizlere hediye edeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi geçelim. Arkadaşlar şimdi L C K yani LoL Park'ın içinde bulunan takımların formalarının tanıtıldığı, logolarının tanıtıldığı ve L C K kupasının olduğu bir yere geldik. Şöyle Brian, Damwon, D R X zaten bizde var artık forması. İnşallah Damwon'un Gaming House'una da gideceğim bu arada. FearX, Gen G, Hanwha Life, K D F. Oğlum K D F'in formaya bak lan, renkleriyle alakası yok. K T, N S dediğimiz Nongshim ve en sonda da T bir. O formadan alacağız abi. O forma gelecek. Yan taraftan kupayı da gösterelim hemen. Bu arada bu ne? Büyük ihtimal M V P falan.
M V P yüzük kolye falan.
El Aynen M V P'si yüzük kolye falan alıyor. Aynen M V P necklace diyor bakın. He, L C K şampiyonu olursan ringi veriyor. M V P alırsan da kolyeyi alıyorsun.
Bize de bileklik veriyor mesela.
O bilgiyi de vermiş olalım sizlere. Bu mekan böyle abi, geçelim. Arkadaşlar geçenlerde söylemiştim, bilmiyorum nerede ama belki videosu bile gelmemiştir. Burada maçlardan önce pankart hazırlıyorlar. Burada takımların standları var. Bakın burada Hanwha Life'ın standı var. Acaba T bir'ın standı nerede? Neyse işte o standlardan pankart alıp o pankartları yazıyorlar. Ve o pankartlarla beraber hani işte maçlarda şey yapıyorlar ya, utanıp böyle suratlarına koyuyorlar. Klasik o pankartları buralarda yapıyorlar diyelim. Bu arada arkadaşlar sahnenin olduğu yere girmemize izin verdiler. Şimdi sahneyi göstereceğim sizlere. Bizim biletimiz yok ama anla ki gördüğünüz gibi şu an oyuncular da orada antrenman yapıyor. Aynen. Şu an bakın orada Faker orada.
Orada.
Aa, kafayı yiyeceğim.
Faker orada. Oradasın ama dokunamıyorum abi. Öyle bir sahne yaşıyoruz şu an. Aynen bu şekilde arena. Bu arena çok ufak olduğu için ben buraya bilet bulamadım. İnanılmaz bir T bir fan base'i var. Gördüğünüz gibi. Yani söyleyecek hiçbir şey yok abi. Şuraya gelememek. Yani şuraya gelemediğim için inanılmaz üzgünüm. Yemin ederim. Yani şuradan şu maçı bu kadar yakından izleyememek koyuyor adama. Ama ben bilet bulmaya, hani çalışmaya devam edeceğim. Finale zaten gidiyorum. Finale biletim var. Yani öyle. Faker'ı bir yakından çek bir kez daha. Arkadaşlar Faker karşınızda. Yanında Gumayushi. Aman Allah'ım. L C K. Aha ceket var. Ceket var. Ceket var. Allah çarpsın var.
Nongshim.
Arkadaşlar L C K Shop'a geldik ve ceketi var T bir'ın. Bunu direkt alıyoruz zaten. Bu videonun içinde yer alır. L C K Shop'a geldik şu an ve T bir ceketini gördüm. Gen.G forması var mı bilmiyorum. Onlara bir göz atacağız. Şimdi oraya bir gideyim. Bakalım bir şeyler satın alacağız. Belki de giyeriz.
Kaç yıllık T one'lısın bu hoca?
Oy bir şey değil mi? Dur bakayım önü ilikleniyor mu önemli olan o. Bayağı iyi. Oğlum ha? Bunun fermuarı mı bozuk ha? Nasıl oldu? Tamam olsun, güzel yani değil mi genel olarak? Dur bakayım kendime bir bakayım. Telefondan bakacağım. Bu arada ilk defa böyle bir ceket giyiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu ceketi alıyorum. Bu ceket yüzde yüz zaten benim için. Ee, zaten alacaktım. Burada almış olacağım. Formasını soracağım şimdi. Forma var mı bilmiyorum. Eğer forma yoksa belki ceket hediye ederiz. Onu da söylemiş olalım. Bunu alıyoruz. Bunu çıkaralım. yüz kırk dokuz bin won, yani üç bin beş yüz lira civarı.
üç bin beş yüz lira evet.
Yok, üç bin beş yüzden biraz fazla. üç bin yok yok öyle kanka.
üç bin beş yüzden fazla değil ya. Fazla fazla evet fazla.
dört bin iki yüz elli lira hatta. Mı? Yok değil. üç bin yedi yüz elli lira. O civarlar.
yüz altmış evet.
Hanwha Life'ın arkadaşlar bu arada Hanwha Life'ın mesela üniforması, ceketi. Üniform bu arada forma oluyor. Bunlar üniform diyor. O bitmiş. Zaten burada yazıyor. Ceketi bile kalmamış. Onu da tekrardan göstermiş olalım. Onun dışında aa, Gen.G yok.
Genci forması yok değil mi?
T bir'i falan sorsanıza kanka be. K T de yok. Arkadaşlar yani içeriye girdik, çektik. Orayı bunun önüne mi koyarsınız artık bilmiyorum, Özgür nasıl yapar ama yani bu kadar yakından şu maçı izlemiyor. Yemin ederim çok üzücü abi. Yani denedim, vallahi tüm her şeyi denedim. Araya birilerini sokmayı denedim. Bilet almayı denedim falan filan. Parası da değerli değildi. İçerisi boş da gelecekler vardır daha yani. Neyse biz şimdi bu ceketi aldık. Arkadaşlar şimdi Şevval'den fikir geldi. Olay şu. Bu videoda çekilişi yani yorumlara yazarsınız. Gen.G forması ve T bir forması hediye edeceğim size. Gen.G'yi şu an bulduk. X large alıyoruz ama X large'ı siz Türkiye standartlarında large gibi, hatta belki medium bile düşünebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Niye alıyoruz? Gen.G forması yok. Dün Gen.G'nin Gaming House'undaydım ben. Hiçbir şekilde bulunmuyor. Burada da son kalmış. O yüzden onu alıyorum. T bir'da da şu an burada forma yok.
Gittiğimiz yerde forma bulursam alacağım. Sizin istediğiniz beden alacağız onu. Öyle bir avantajımız olacak. Alamazsak da ceket hediye ederim. Ee, yani ikisi de okey bence ama formamız öncelik. Onu da belirteyim. Yani yorumlara abanın abi. Abanın, bu fırsat kaçmaz. Ben buradayım. Vallahi ben bile bulamıyorum forma falan. Yani bulursak size hediye edeceğiz. Öyle düşünün. Haberiniz olsun. Onun dışında şimdi diğer tarafları bir gezelim. Zaten sahneyi de gördünüz. L C K Shop da bu şekilde. Bileklik mi bu? Ne bu? Amblem weapon falan diyor. Yapıştırma falan mı? Aynen. Onun dışında takımların şöyle göstereyim ben. Diğer takımların da var. Bakın bir yılın forması var. Bu formayı bu arada girdiklerini hiç görmedim. Yeşil formayı giyiyorlar. Hep K D F'in forması. Mesela orada az önce gördüğünüz yerde K D F'in forması farklı dediğim forma bu. Normalde formaları bu. Ya da bunu giyiyorlar. Genelde böyle oluyor. Bu arada forma hediyesi konusunda da Damwon'un Gaming House'una da gideceğim ben. İnşallah bir aksilik çıkmazsa. Damwon Gaming House'unda da sizlere güzel bir forma hediyem olacak. Sizi formaya boğacağım yani Kore'deyken. Şimdi biz Gen G formalarını alalım. Ceketi alalım. Ceketle gezmeye devam. Evet arkadaşlar, ceketimizi aldık. Formamızı da aldık Gen G. Ama T bir alamadık çünkü yok. Dediğim gibi T bir'i deneyeceğiz. Alamazsak anla ki. Şimdi diğer yerleri şöyle bir gezdireyim size. Şurada inanılmaz figürler var. Onları da bir gezelim. Görün. Farklı bir yer ya. Farklı bir seviye.
Bu arada şey, e, terlemiyor onlar. Çok soğuk içerler. Klimanın olduğu yer çok soğuk arkadaşlar.
Evet, aynen. Klimanın olduğu yerler çok soğuk. Arkadaşlar içeriye giremeyen, bileti olmayanlar da büyük ihtimal buradan izleyebilecek maçları. Şurada kocaman bir ekran var. Burada rahat rahat insanlar maçlarını izleyebilecek.
Normal bilet on dolarda bir dolara.
Onu da söyleyeyim yani illa biletinize de gerek yok çünkü bilet almak gerçekten çok zor. Sahayı gördünüz, stadı gördünüz. Gerçekten ufak bir statları var. Ama işte bu da neye sebep oluyor? İnsanların inanılmaz bir ilgisine sebep oluyor. Çünkü hani buraya gelmek için insanlar gerçekten çok fazla uğraşıyor. Onu da görmüş olduk bir kez daha. Şimdi burada da yine oturma yerleri var gördüğünüz gibi. Yani burayı bildiğiniz bir yaşam alanına çevirmişler. Hani burada tüm gününü geçirebilirsin. Maç aralarında işte bir şeyler alabilirsin. Burada güzel bir şöyle duralım. <laughs> Buradaki olay yani harbiden sosyalleşme mantığı var ya. Burada onu inanılmaz güzel yapmışlar aslında. Bildiğiniz kafe sistemi var. Şu tarafa gidelim, figürleri görelim.
Bu arada arkadaşlar şu an inanılmaz güzel bir yere geldik. Sizlerin de yüzde yüz çok beğeneceği bir yer. Gelelim abi şöyle bir. İşte bahsettiğim olay bu. Faker'a özel böyle bir şey yapmışlar. Bize bize verilen D R X'e benzeyen bir şey ama bu şu an satışta var. Alabiliyorsunuz. Faker'ın Ahri kostümüne özel. Bir de bakın burada iki bin yirmi üçte yazıyor. Büyük ihtimal Dünya Şampiyonası'ndan sonra da yapmış olabilirler. Ya da işte Ahri ile alakalı böyle bir olayı var. Şurada hoodie'si var Faker'ın, yine aynı gördüğünüz gibi. Mousepad'inden tutun her şeyi var. Arka tarafta gördüğünüz işte formalar var. Şurada e, Eni'nin ayısının kostümü <laughs> galiba bu. İşte böyle kostümler var. Yan tarafta peluşlar var. Şöyle gösterelim. İşte Teemo şapkası bizde de var zaten. Rammus şapkası burada yok ama bende var. İşte bu tarz şapkalar var. Yine aynı şekilde peluşlar, yastıklar falan filan. En güzel yere geliyoruz. En güzel yer şu taraf abi. Bak bu taraf inanılmaz güzel bir yer. Şimdi ben burada kendimce zaten daha önce geldiğim için bir fiyat performans analizi yaptım. Buradaki en güzellerinden bir tanesi işte Darius'tur, Cassiopeia'dır falan. Neden diyeceksiniz. Şimdi mesela buradaki Jinx çok pahalı. iki yüz altmış bin won. Ya ortalama altı buçuk yedi bin liraya geliyor ve hani boyut olarak baktığınız zaman tabii ki detay onda daha çok ama boyut olarak baktığınız zaman Darius'la falan aynı. Hani çok özel bir Jinx fanı değilsen bence çok mantıklı olmuyor. Ben buradan hangilerini almayı düşünüyorum. Onların tam kararını veremedim ama Cassiopeia bence çok güzel duruyor. Cassiopeia'yı kesinlikle düşünüyorum. Yani onun dışında şurada Irelia da bayağı iyi ama bu daha gelecek gösteriyor. Bu diğer T bir'ın internet kafesi dediğimiz yerde var bundan. Bundan da almayı düşünüyorum. Onun dışında şuradan bir Lucian falan düşünüyorum. Burada fiyatlar bu şekilde. Onu da söyleyeyim. Şimdi LeBlanc da iyi bayağı. Bu arkadaşlar iki bin beş yüz T L. Yani şurada gördüğünüz şu sıra iki bin beş yüz T L. Onu da belirtelim. Yani boyut olarak gerçekten ya şöyle göstereyim bak, elimden büyük. Mesela boyut olarak öyle anlayabilirsiniz. Yani bir karıştan fazla mı ediyor? Hani benim elimde ufak gerçi de bir karıştan daha büyük bir şey. Santimi falan yazmadığı için şey yapamıyorum. Şu tarafta yine peluşlar var. Bakın bize verilen Elder Dragon. Ama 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 bunda, aa bu da D R X lan. Aa satılıyor. Kandırıldık. Kandırıldık lan. Yazıyor kırk beş bin won. Ana dolandırdılar.
Orijinali orada var.
Ama bir tane o zaman ah, pardon. Aa, ilk geldiğimizde yoktu. Evet bu vardı. Bak normalde bu var. Bu Elder Dragon bu otuz beş bin. Bu D R X versiyonu bu yeni gelmiş bu arada.
Belki şeydir, bizi alırken sold out falandır.
Ben Aynen aynen. Büyük ihtimal öyle bir şey. Bunu koymuşlar. Benim için biraz önemini yitirdi satıldığı için. Ama yine tabii ki önemli bir detay. Burada yine arkadaşlar Worlds'e özel şöyle bir şey var. Bence bayağı iyi. Bunun fiyatı neymiş lan? Bakalım bakalım. kırk iki bin won yani bin lira. Bu bin T L. Aslında iyiymiş, alalım mı? Güzelmiş. Hoşuma gitti.
Ocağımıza incir ağacı
Evet arkadaşlar, burası biraz o konuda gerçekten sıkıntılı bir yer. Şu tarafa doğru gelelim. Burada yine peluşlar şurada.
Şey, evet avukat bey, bu video.
Bakın heh, bahsettiğim şey bu. Ahri üç yüz bin won, yani yedi bin iki yüz lira falan bu. Boyut olarak baktığın zaman az öncekilerle aynı. Tabii ki de detayı daha çok ama işte diğer şampiyonlarla baktığın zaman hani aynı boyutta bir şeye ben üç katı, yani bundan bir tane alacağıma gidip ondan üç tane alırım. Bence çok daha mantıklı. Şurada da kolyeler, takılar falan var. Bunlar ne takıları?
Valorant mı acaba şu yelpaze falan? Ay gel yok gerçi Poro.
Yok yok. Yok yok, onlar şey değil de. Yani onlar bizim çok işimize gelmiyor. Şurada da ufakları var arkadaşlar.
Kitap var, sen mi yazdın?
<laughs> Şurada da şeyler var işte, ufak tefek farklı figürler var. Aslında bunlar da güzel. Bunlardan da birkaç tane almayı düşünüyorum. Ya ben evi dizeceğim abi. Buraya hani harbi ocağa incir ağacı dikeceğim. Çünkü e, asıl olayı göstereceğim. Gelin buraya. Gelin buraya. Bak. İnanılmaz bir şey. Şöyle söyleyeyim. Gerçekten. Şu an bunu Türkiye'ye getirsin ben alırım. Şu an bu arkadaşlar yirmi altı bin yirmi yedi bin T L falan. Şu an bunu Türkiye'ye ben sağ salim götüreceğimden yüzde yüz emin olun. Kesin alırdım. Şuna bakar mısınız? Bu ne? Bu normal bir şey değil. Gerçekten çok anormal bir şey. Boyut olarak falan da. Yukarıda da Kindred var. Şu tarafta da Ahri ve Jett var. Burada Ahri var. Bu coming soon diyor. Bunun fiyatı belli değil. O yüzden yorum yapamıyoruz. Aşağıda da Valorant'tan Jett var.
yedi yüz seksen bin won. Bu sızdırıldı.
Harbi mi? Sallıyor götünden. Ee, burada yine Valorant. Ne bu?
Bu Yağmurluk bu Champions için çıkarılan yağmurluk tarzı bir şey.
Tamam boş yani. Valorant'mış. Geç. Şurada Gwen şey var. Bu da beş yüz elli bin. Bu, bu mesela fiyat performans olarak iyi. Yani pahalı evet.
Alttakini tanıyor musun?
Şey değil mi işte Türk ajanı.
Biz de Riot'a hediye ettim.
Benim main'im bu.
Kıskansın LOL.
Ha bu şey değil mi? Vurdukça böyle vup çekiyorsun.
Evet, evet. İzi.
Şu Kai'Sa mesela muhteşem bir Kai'Sa. Eş muhteşem. Baksana.
Şu ışığı kapatsana be elinden.
Adamların yaptığı şeye bak. Bir de şurada Valorant'ın jetine bak. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Işığı kapat.
Oğlum bakar mısın eşin?
Var evet, biz biz LoL'den.
Bak adamlar soğuk ya.
Oğlum çok iyi zaten kanka.
Mesela buz ya.
Şu Kai'Sa'yı alırım mesela.
Adamlar mesela altına da o buzluk dağlık yapmış.
Nun'un şey
Bu arada bu on iki bin lira arkadaşlar Nunu. Onu da söyleyelim. Bunlar da ortalama öyledir. Ama tekrar söylüyorum yani. Türkiye'de böyle bir şey olsa ben kesinlikle almak isterim. Ama işte yani daha çok param olsa hepsini alırım bak, yemin ediyorum. Hani ayrı valiz alırım, hepsini alırım. Bir de gümrük meselesi var zaten. Gümrükte ne diyeceğiz falan filan. Onların hepsi problem. Şimdi şu tarafta internet kafe var. Orayı da ufaktan gösterelim. Ondan sonra da kapanışa geçelim. Şimdi arkadaşlar burası da internet kafesi. LoL Park'ın içinde bildiğin internet kafe var.
Aa, senin klavyeden herkes soruyor.
Aynen benim kullandığım klavye.
Ve mouse.
Ya bu da mouse. Reklam değildir arkadaşlar herhangi bir şekilde. Onu da söyleyelim. Ama buraya reklam için koymuşlar. Şimdi şöyle düşünün. Burası LoL Park'ın içi. Kocaman bir internet kafe var. Ve şu an full içerisi. İstiyorsan şöyle de bir gez. Ama yani diyecek çok bir şey yok.
Arkadaşlar arkamda da Yuumi var. Gördüğünüz gibi bu da baya baya ya. Mesela şu an evim çok büyük olsa harbi diyorum evimin bir köşesine bunu. Oğlum ne alaka? Düşün, kocaman bir villan olduğunu düşün.
Akşam tuvalete çıkıyorsun, bu geliyor karşına.
Ya oğlum ne alaka? Güzel bir şey değil mi kanka? Mesela bak ama şimdi şey, sen üç artı bir evimiz, normal evimiz düşünme. bin metrekare evim var.
Yalıda falan yaşadığını.
Ha, bir köşeye bunu koyarsın abi yani. Neyse arkadaşlar LoL Park böyle. Bak internet kafem var. İşte ne bileyim L C K shop'um var. Ürünleri satın alabiliyorsun tüm takımların. Onun dışında işte maça biletin mi yok? Gidiyorsun şey yapabiliyorsun. Yemek, İnternet kafeden yemek rahatlıkla söylüyorsun. İçeride de aynı şekilde yemek yeme yerleri var. İnternet kafede de oyun oynarken yemek söyleyebiliyorsun ve herkes çok övüyor o yemek sistemini. Güzel yemekler yapıyorlarmış yani. Masana söylüyorsun direkt olarak. Aynı zamanda dediğim gibi o tarafta da popcornudur vesairesidir. Hepsi mevcut. O yüzden yani inanılmaz bir yer yapmış adamlar. Ve zaten görüyorsun. Şimdi diyeceksiniz ki abi çok daha kalabalık olması gerekmiyor muydu? Şimdi öncelikle bileti olmayan mantıken buraya çok fazla gelmiyor. Ki zaten sadece internet kafede belki yüz kişi oturuyor. Onun dışında hani dediğim gibi bunun finaline gideceğiz daha. İnşallah T bir'da finale kalır. Biz de o finalde sizlere çok daha güzel bir video çekeriz. Şimdi de sahneye çıkıyor oyuncular. Sesler geliyor ama biz gidemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Video bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yani sizlere daha güzelini, daha iyisini çekmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Maçlara da gitmek için elimden geleni yapacağım bir sonraki maçlara. Finale zaten biletimiz mevcut. Sizleri seviyorum. Tek yapmanız gereken videoyu beğenmek, yorum yapmak. Bu videodaki hediyeleri kaçırmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.